Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hizmetlerden dolayı.
İşiniz rast gelsin. Aşure gününüz kutlu olsun. Muharrem ayınız mübarek olsun. Buyurun. Evet, arka tarafa. Buyurun. Buyurun efendim. Afiyet olsun. Gel bakalım.
Hadi siz onları, siz alın.
Gel bakalım. Gel bakalım. Buyurun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Başkanım 4 tane alabiliriz değil mi?
Alın. Alın buyurun buyurun. Afiyet olsun. Eve götürün. Anneye selamlar. Hanım olmadan olmasa hanıma da götür. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Al bakalım. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Evet, Muharrem ayınız mübarek olsun.
Başkanım Allah kabul etsin.
Aşure gününüz kutlu olsun. Buyurun, afiyet olsun.
Burada güvenlik çocuklarıma vereyim.
Ver bakalım, afiyet olsun.
Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Hadi geç bakalım. Gel bakalım, afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun. Buyurun, aşure gününüz kutlu olsun. Muharrem ayınız mübarek olsun. Tabii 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 tabii. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Merhabalar, afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Sizler de iyi misiniz? Evet, Muharrem ayı 10 Muharrem Aşure günü. Muharrem ayının 10.sü günü Aşure günü olarak kutlanıyor biliyorsunuz. Ve biz de bugün Kocasinan Belediyesi olarak meydanda her iki noktada hemşehrilerimize aşure dağıtıyoruz. Aşure geleneği bizde özellikle konu komşu mahalleleri içerisinde yaygın bir şekilde aşureler kaynar. Yapıldıktan sonra herkes kendi konu komşusuna, binasındaki komşularına dağıtırlar. Biz de büyük bir aile olarak, Kocasinan ailesi olarak burada Kocasinan sakinlerine aşure ikram ediyoruz. Rabbim devlete millete çok versin, bereketli olsun diyorum. Ki geçmişinde de baktığınız zaman daha uzunca Nuh tufanından sonra Nuh Aleyhisselam'ın gemideki bulunan bütün erzakları bir kazanın içerisine koymasıyla birlikte yapılmış olduğu ilk o günden bugüne geldiği rivayet edilen bir adetimizi de bugün biz burada Kocasinan Belediyesi olarak yaşatmışız. Kocasinan sakinlerimiz, Kayseri sakinlerimiz aşureyle buluşmuş oluyorlar. Afiyet olsun. Nice nice Muharrem ayları da bir arada olmak dileğiyle hem Muharrem ayınız mübarek olsun hem aşure gününüz kutlu olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olsun, var olsun. Yani güzel bir etkinlik. Bu şekilde insanların gönlünü alması da çok güzel. Başkanımıza çok teşekkürler ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Teşekkür ederiz. Ne diyeceğiz? Başkanımızdan memnunuz.
Allah razı olsun. İşi gücü rast gelsin.
Teşekkür ederek daha ne söyleyeceğiz?
İşi gücü rast gelsin.
Çok teşekkür ederiz. <laughs> Çok heyecanlıyız. Çok mutluyuz. Başkan amcaya teşekkür ederiz.
Çok güzelmiş de yedim. Çok lezzetli.
Çok güzel bir tatlı seviyoruz yani.
Allah razı olsun, başkanımızdan memnunuz yani. Çok sağ olsun. Teşekkür ederim. Çok
teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Başkanıma uzun ömürler diliyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Belediyeye çok teşekkür ediyorum. Bu hizmetlerin devamını diliyoruz. Aşure hayır olduğu için hayırlı uğurlu olsun memleketimize. Allah kabul etsin.
Buyurun, afiyet olsun. Afiyet olsun.
Allah kabul etsin abim benim.
Afiyet olsun. Allah razı olsun, sağ olun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.